Demokrasi tarihimize damgasını vuracak, imzalarını atmak üzere 6 siyasi partinin liderlerini huzurlarınızda sahneye davet ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, DEVA Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan, Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal, Gelecek Partisi Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu, İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener ve Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu. Sizleri bu tarihi mutabakatı imzalamak üzere masadaki yerlerinize alalım ve bu tarihi anı birlikte ölümsüzleştirelim. Çok heyecan verici, umut verici metinleri de alalım önlerine lütfen.
Evet.
23 sayfalık güçlendirilmiş parlamenter sistem metni ciltlendi. Dolma kalemleri hazır, imzalanmak üzere. Bu tarihi sorumlulukta güçlendirilmiş parlamenter sisteminin birinci adımı mutabakat metni imzalanacak birkaç dakika sonra.
48 sayfa. 48 sayfa.
Ha pardon, 48. 48 sayfaymış değerli izleyiciler. <laughs> Biz 23 sayfasını... Evet, ciltlenince öyle oldu. Sayın Karamollaoğlu'nun da metnini alalım ve şimdi hep birlikte bu tarihi imza törenine tanık olalım. Yarının Türkiye'si için güçlendirilmiş parlamenter sistemi mutabakat metni şimdi imzalanıyor 6 siyasi partinin genel başkanları tarafından. Muhteşem bir an, umut verici Türkiye için. Yaşasın demokrasi!
Türkiye siyasi tarihine geçecek bu an çok değerli, bu fotoğraf çok değerli. Türkiye'nin bu fotoğrafı görmeye çok ihtiyacı var. Yarının Türkiye'si için sizi ön tarafa bir aile fotoğrafı almaya davet ediyorum. Şöyle buyurun. Evet, öne geçeceksiniz. Lütfen arkadaşlar arkayı boşaltırsak memnun olurum. Bu tarihi anı ölümsüzleştirmek için tarihi fotoğrafı değerli izleyenlerimizin önünde, tüm Türkiye'nin önünde bu uzlaşı, bu birliktelik fotoğrafını ölümsüzleştiriyoruz. Hayırlı olsun Türkiye'ye. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.